Bizler HDP, bizler meclise, bizler HDP, bizler meclise.
Tanıtabilir misiniz? Kezban Hanım, Sayın Başkanım.
Ben Kezban Dumlu, HDP İl Eş Başkanı.
Yüksel Akgün, HDP Bursa İl Eş Başkanı.
Yoğun bir süreç geçirdiniz. Bir seçime doğru gidiyoruz. 2015 seçimlerinde tabii siz de bir hazırlık süreci de yaşadınız. Ve dün itibariyle adaylar netleşti. Bütün partilerin adayları Yüksek Seçim Kurulu'na başvurularını yaptı. Sizlerin de netleşti. Bu seçim sürecini nasıl geçirdiğinizi kısaca, nasıl bir hazırlık yaptığınızı, çalışmalarınızın nasıl geçtiğini, örgütsel durumunuzu kısaca özetler misiniz?
Tabii özetleyelim. Kongremizi yaptıktan sonra ve göreve geldikten sonra ilçelerden başlayarak kadın meclislerimizi, komisyonlarımızı oluşturduk. Tabii önce kadın komisyonlarımızı oluşturduk. Akabinde mahalle kadın temsilciliklerimizi oluşturduk ve örgütlememizi, özellikle kadın örgütlememizi bu meclisler ve komisyonlar üzerinde yürüttük. Örgütlü olduğumuz 11 ilçede de kadın komisyonlarımızı oluşturmuş bulunmaktayız. Kadın komisyonlarımızın oluşturduktan sonra mahalle meclislerimizi, yerellere inerek mahalle meclislerimizi de oluşturduk. Fakat şöyle bir sıkıntıyla başta karşılaştık. Kadın ayağımız çok zayıftı bu süreçte. Yapmış olduğumuz çalışma hatta yok denecek kadar zayıftı. Yapmış olduğumuz çalışmalar sonucunda yeterli oranda sayılmasa da meclislerimizi, komisyonlarımızı oluşturmuş bulunmaktayız.
Hangi ilçelerde kadın komisyonları oluşmuş durumda Sayın Başkanım?
Şu anda örgütlü olduğumuz birçok ilçemizde kadın komisyonumuz mevcut. Yıldırım ilçesinde mesela oradaki kitlemize, oy sayımıza göre mahalleleri bölgelere ayırarak oluşturduk daha çok komisyonlarımızı. Mesela Yıldırım ilçesinde 7 bölgede kadın komisyonu oluşturduk. İnegöl'de 4 bölgede kadın komisyonu oluşturduk. Osman Gazi'de 5 bölgede kadın komisyonu oluşturduk. Ve geri kalan diğer ilçelerimizde de aynı şekilde komisyonlarımızı oluşturduk ve kadın temsiliyetimizi sağladık. Mahalle meclislerimizi de aynı şekilde oluşturduk. Şu anda kadın komisyonu olmayan hiçbir ilçemiz, kadın meclisi olmayan hiçbir ilçemiz bulunmamakta.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Eş başkanımız kadın boyutuyla değerlendirdi. Sayın Yüksel Bey, sizler de genel olarak hazırlıklarınızı özetler misiniz? Örneğin il seçim komisyonu, ilçe seçim komisyonları oluştu mu? Bunların düzeyi nedir? Temsiliyet düzeyleri nedir? Bütün HDP bileşenlerini yeterince kendi içinde barındırıyor mu? Bunları kısaca bize özetler misiniz siz de?
Teşekkür ederim. Ya öncelikle bu seçim dönemini biz yalnızca bir seçim olarak görmüyoruz. Aynı zamanda bir örgütlenme süreci olarak da görüyoruz. Attığımız adımlarda, yaptığımız çalışmalarda tamamında bunu gözetmeye çalışıyoruz. Hem HDP örgütlülüğünü büyütecek, genişletecek, aynı zamanda HDP'ye katılabilecek tüm kesimleri de kapsayacak bir çalışma yürütmeye çalışıyoruz. Ulaşabildiğimiz yer var ama hala ulaşmamız gereken yerler var. 7 Haziran'a kadar da bu devam edecek. Esas itibariyle de 8 Haziran'dan sonra da Türkiye'ye Bursa'nın daha örgütlü bir HDP'sini, halklarla buluşmuş bir HDP'sini armağan etmek istiyoruz açıkçası. Çalışmalarımız bu yönde sürüyor. Dolayısıyla böyle baktığımızda sandık bazlı bir çalışmayı önümüze koyup her sandığa mutlaka sahip çıkacak bir örgütlenmeyi yaratmak istiyoruz. Belli bölgelerde bunu şu an itibariyle de yaratmış durumdayız. Bazı bölgelerde bunun çalışmaları sürüyor ama 7 Haziran'a kadar örgütlü olduğumuz ilçelerin tamamında, örgütlü olmadıklarımızda da en azından okul temsiliyeti anlamında örgütlenmeyi tamamlamak istiyoruz. Bu çerçevede eş başkanım da anlattı. Sadece deyim yerine erkeklerden oluşan bir çalışma değil, kadınları da işin içine katarak, gençleri de işin içine katarak tüm halkın bir örgütlenmesini yaratmak istiyoruz. Bu çerçevede de gördüğümüz şudur ki ciddi bir ilgi var, ciddi bir teveccüh var. Biz bu teveccühü örgütlemek için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. 7 Haziran'a kadar da inanıyorum ki bu teveccühe uygun bir örgütlenmeyi yaratmış olacağız.
Daha somutlarsak, örneğin kaç tane ilçenizde ilçe seçim komisyonları oluşmuş durumda? Sanıyorum bir ittifakla seçime gidiyorsunuz. HDP her ne kadar kendi içerisinde farklı kesimleri barındırsa da ama onun dışında kalan, HDP dışında kalan kesimlerle de ortaklaşarak çalışma yürüteceksiniz. Öyle yansıtı çünkü genel merkez düzeyinde. Burada da aynı düzeyde bir katılım var mı? Diğer grupların, diğer temsiliyetlerin da ortaklaşabilecek kesimlerin Bursa'da HDP ile birlikte hareket ettiğini düşünüyor musunuz yeterli düzeyde?
Evet, izin verirsen eş başkanım soruya cevap vereyim. Şimdi demin de aslında konuşmamın da biraz bunu söz etmeye çalışmıştım ama Biz bu dönemi dediğim gibi seçim örgütü kurmak olarak da görüyoruz. Yani sadece HDP'den oluşmayan, HDP'li olsun ya da olmasın, ama bu süreçte HDP'ye destek verecek hem ittifak yaptığımız güçler, bunlar bazı siyasi partiler, bazı inanç grupları, bazı emek ya da ekoloji grupları, ya hatta bunların ötesinde tek tek insanların ben bu dönemde gelip HDP'de çalışmak istiyorum dediğinde içine alacak bir çalışma yürütmek istiyoruz. Halihazırdaki il ilçe komisyonlarında bu sözünü ettiğimiz kesimlerin neredeyse tamamı var. Eğer oralarda varsa, yani atıyorum Gürsu ilçesinde varsa biz bunları içine almaya çalışıyoruz. Ya da Orhangazi'de ya da herhangi bir mahallede. Ama demin de söyledim, bu 7 Haziran'a kadar gidecek bir süreçtir. Bitmiş bir süreçten söz etmiyoruz. Buradan da aslında çağrı da yapmış oluyoruz. HDP'nin seçim faaliyetlerine katılacak bireysel katılımlar, grupsal katılımlar, katkılara hepsine açığız. Her düzeyde bunu büyüterek devam ettirmek istiyoruz. Merkezi olarak il seçim komisyonu ve alt komisyonlar oluşmuş durumda. 11 ilçede ilçe seçim komisyonları ve alt komisyonlar oluşturmuş durumda. Asgari 400 kişilik bir koordinasyondan söz ediyoruz. Bu sayılar ona tekabül ediyor. Ama bunu seçime kadar 6000 sandığa da örgütleyecek bir faaliyeti yürütecek. 400 kişinin işi budur. Yani sadece 400 kişiden oluşan bir çalışmadan söz etmiyoruz. 400 kişi bu işin organizatörüdür ilçe ve il düzeyinde.
Sayın Eş Başkanım, kadınlarla ilgili çalışmaları aktardınız. Bu süreçte yaptığınız çalışmalar sürecinde kadınların ilgisi nasıldı? Siz bu ilgiyi yeterince örgütleyebildiğinizi düşünüyor musunuz?
Tabii ki öncelikle şunu söylemek istiyorum. Halkların Demokratik Partisi bir kadın partisidir. Fakat şu anda yapmış olduğumuz çalışmalarda ve partimizin en önemli ayağı da kadın ayağıdır. Biz çalışmalarımıza başladığımız zaman az önce de belirttiğim gibi bu kadın ayağımız biraz zayıftı. Fakat yapmış olduğumuz çalışmalar sonucunda kadın arkadaşlarımız da şunu anladılar ki HDP bir kadın partisidir ve ciddi anlamda kadın seçmenimizde bir ilgi var. Yoğun bir ilgi gözlemledik fakat bizdeki eksiklik bu yoğunluğa yeterli derecede cevap veremememiz. Halkların Demokratik Partisi eşit temsiliyet sistemini uygulayarak toplumsal eşitliği bu şekilde sağlamayı hedefliyor. Bunun da kadınlarımız da farkında. Erkek egemen sisteme köleleştirilmiş kadınların artık evlerden çıkıp hayatın birçok alanında olduğu gibi siyasette de yer almaları için bir fırsattır.
Diyoruz ve bütün kadın seçmenlerimizi, kadın arkadaşlarımızı bu çatı altında birleşip yeni yaşamı hep beraber kurma çağrısını yapıyoruz. Ve bu çağrıya da ben olumlu cevap aldığımızı düşünüyorum. Yetersiz de olsak çalışmalarda kadın arkadaşlar boyutunda ama ileriki süreçte bu yetersizliği ciddi anlamda güçlendireceğimize inanıyorum.
Aynı şeyi size sorayım. Bursa yani kadın boyutu da değil ama diğer temsil, yani diğer kimlik, inanç kesimleri Bursa'da çok yoğun. Demografik yapısından da Bursa çok zengin bir kent. Deyim yerindeyse Türkiye'nin prototipi, her kimlikten, her inançtan, her kesimden insanlar var, sınıfların temsiliyeti var, bir emek kenti. Bu konuda HDP Bursa olarak siz yeterince o temsiliyetleri parti örgütlenmesi içerisinde yaratabildiniz mi? Bu konuda bir geldiğiniz düzey nedir?
Evet.
Yeterli mi değil mi? O bağlamda da ele alırsanız.
Ya bir kere yani hiçbir düzey yeterli değildir. Biz sonuçta tüm halka ulaşacak, tüm kesimlere ulaşacak bir faaliyet tamam katılmadan bunu yeterli diyemeyiz. Ama şu çok açık, önceki dönemlere göre bu dönemde ciddi bir aşama kat ettiğimiz ortada. Adaylıklarımızla da aslında biz bunu gösterdik. Adaylarımızın arasında farklı inançlardan insanlar var, farklı etnisiteden insanlar var. Emek boyutuyla katkı sunan insanlar var. Kadınlar zaten var. Hem genç kadınlar hem de her türden kadınlar olmak üzere. Dolayısıyla zaten biz adaylıklarımızla bunu kapsadığımızı, gösterdiğimizi düşünüyorum. Bursa halkı bunu tanıdıkça görecekler. HDP'nin aslında çeşitliliğinin adaylara da yansıdığını, diğer partilerin o tek tipçi tiplemelerine karşı aslında çoğulcu bir ve tam da Türkiye mozaiğini, Bursa mozaiğini yansıtan bir aday skalası olduğunu, bir aday çeşitliliği olduğunu görecekler. Bu kuşkusuz bize aynı zamanda güç veriyor. Yani buradan aldığımız güçle çok daha rahat her kesime gidebilecek pozisyondayız. Çünkü her kesimin kendisini bulacağı, kendisini ifade edeceği adaylıkları zaten partimizde göstermiş. Mesele bunların o kesimlerle ulaşmasıdır. Bugüne kadar ulaşmadığımız kesimlere de bu vesileyle ulaşacağız. Halk HDP'yi tanıdıkça görecekler ki aslında kendilerinin temsiliyetinin olduğunu görmüş olacak. Dolayısıyla biz bu seçim döneminde bunu öne çıkartmak istiyoruz.
O adaylardan da bahsettiniz. Dün adaylar netleşti.
Evet.
Aday profilleri de soracaktık size. Siz bir anlamda vurgu da yaptınız onu. O aday profilinizin Yürüteceği çalışmalar ne olacak? Adaylarınız nasıl bir çalışma yürütecek? Sizler bu çalışmada nerede duracaksınız? Nasıl bir çalışma yürüteceksiniz? Nasıl bir kampanya yürüteceksiniz bir alanda? Herhalde bir stratejiniz, bir kampanya stratejiniz vardır. Bunu aktarabilir misiniz Yüksel Bey?
Evet, eş başkanım siz mi cevaplamak istersiniz, ben vereyim.
Siz devam edin.
Tamam. Şimdi zaten ana kampanya HDP Genel Merkezi tarafından belirlenmiş durumda. Zaten ayın 10'unda da bu yani 10'unda tüm adaylarla birlikte Türkiye kamuoyuyla paylaşılacak. Ana çerçeve belirlenmiş durumda. Türkiye'ye yeni bir yaşam vaat ediyoruz. Bu yeni yaşamın içini dolduracak, yeni yaşama katkı sunacak, herkesi içine alacak. HDP'nin ağacının dalları tüm Türkiye'ye kapsamaya hazır bahar dönemindeyken de açık durumdadır. Her geçen gün tıpkı bahar gibi tomurcuklar büyüyor, yeşeriyor, göğeriyor. Her katılımla da bu açıkçası artıyor. Bursa'da da bu çerçevede faaliyet yürüteceğiz. Bir tek başına bir seçilebilir aday üzerinden, tek başına kazanma ihtimali olan adaylar üzerinden değil, 18 adayımızla birlikte Bursa'ya da yeni yaşamı tanıtacak, onun içinde yer almasını isteyecek bir faaliyet yürüteceğiz. Merkezi İl Seçim Komisyonumuzla adaylar ortak bir faaliyet yürütecek. İlçelerimizle koordineli bir faaliyet yürüteceğiz. Birinci sırada, 18. sırada hepsi bu çalışmanın içinde yer alacak. Zamanımızın el verdiği ölçüde tek bize engel olacak şey odur. Onun haricinde tüm adaylarımız, seçim komisyonlarımız, ilçe komisyonlarımız, halkla birlikte bu süreçte katılanlarla ortak bir faaliyet yürüteceğiz. Çünkü biz bir ortaklığı da aynı zamanda Türkiye halklarına öneriyoruz. İşte sadece işte birkaç kişi meclise göndermek olarak bu hadiseyi görmüyoruz. Biliyoruz bir kısmını meclise gönderebileceğiz bu arkadaşlarımızın ama o 18 kişiyle Bursa'ya bir yeni yaşamı vaat ediyoruz. Onun örgütlemesini yapıyoruz. Gönül istiyor bunu elbette ki çok sayıda göndermek ama mutlaka Bursa'da meclise de göndereceğimiz aday ya da adaylar olacağını biliyoruz. Bu da bizim çalışmalarımızı biraz daha şevkle, daha hızlı yapmamıza yol açıyor.
Eş başkanım, sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Ben de Yüksel Başkanımın söylediklerine katılıyorum. Biz de bu çalışmalarımız süresince partimizin, HDP'nin yeni yaşam çağrısı temelinde yola çıkarak çalışmalarımızı bu doğrultuda yapacağız. Bütün halkımızı yeni yaşamı hep beraber kurmaya davet edeceğiz. Sloganımız bu olacak yani seçim sürecince.
Seçim sürecinde dediniz, seçimden sonra nasıl bir Bursa, nasıl bir Türkiye umut ediyorsunuz? Nasıl bir sonuç elde edeceksiniz? Bursa için elde edeceğiniz sonuç Türkiye'ye nasıl bir etki yapacak? Beklentiniz nedir bu konuda?
Bunu öncelikle istiyorsanız ben <laughs> cevap vereyim.
Buyurun.
Şimdi biz 8 Haziran'dan sonra Bursa'da en az bir vekil meclise göndermeyi hedefliyoruz ve bu hedefimize de ulaşacağımıza canı gönülden inanıyoruz diyeyim. Ayrıca vekilimizin de kadın olması özellikle kadın örgütlemesinde de büyük bir artı getireceğini düşünüyorum. Daha geniş bir şekilde örgütlenmiş bir HDP olacak 8 Haziran'dan sonra. Kadının siyasetteki rolünün daha öne çıkardığı, daha güçlendirdiği bir HDP olacak. Türkiye siyasetinde daha güçlü yön verecek, Türkiye siyasetine daha güçlü yön verecek bir HDP olacak. Kadın cinayetlerine, emek sömürüsüne, inkara, inanç sömürüsüne ve diğer benzeri sorunlara daha güçlü müdahale edecek bir HDP olacak 8 Haziran'dan sonra diye söylemek istiyorum.
Ben birkaç şey eklemek isterim. Bir kere 8 Haziran aslında HDP'li bir Türkiye ile HDP'siz bir Türkiye'nin karşılaştırması olacak. Türkiye halkları bizim sunduğumuz çeşitlilikte ve çoğulculuğa yanıt verdiğinde göreceğiz ki Türkiye başka bir Türkiye olacak. Daha özgür, daha eşit, halkların birbiriyle daha eşit temelde kurduğu barışık bir Türkiye olacak. Biz Türkiye vaadimiz esas itibariyle budur. Zaten bunu da görüldüğü için esas itibariyle bugün herkes HDP'yi konuşuyor. Kimileri önümüzü kesmeye, kimisi baltalamaya çalışıyor. Ama biz adaylık sürecini bitirmekle birlikte o adaylarımızla Türkiye'ye neyi vaat ettiğimizi bunlar tanıdıkça daha çok görecekler. Aynı şey Bursa için de geçerlidir. Eş başkanım bir vekil dedi. Bir vekil biz zaten deyim yerindeyse çantada keklik görüyoruz. Çünkü halkımızdaki ilgiyi, halkımızdaki beklentiyi görüyoruz. Biz bunu iki vekile çıkartarak Bursa'dan da o yeni yaşama ciddi bir katkı sunacağımızı düşünüyoruz. Bursa halkının da buna cevap vereceğine yürekten inanıyoruz. Biz de bu konuda elimizden geleni ardımıza koymayacağız. 2 ay boyunca gece gündüz çalışarak buna layık olmaya çalışacağız. Bursa da artık HDP'li bir Bursa ve HDP'siz bir Bursa olarak aslında anılacak. HDP'yi göz ardı eden hiçbir siyasetin, hiçbir oluşumun, hiçbir odağın gerçekçi olmadığını hep birlikte göreceğiz. Biz de dediğim gibi bunu örgütleyen insanlar pozisyonunda olacağız. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Umarız HDP'li bir Türkiye ile 8 Haziran'da sabahları uyanmış oluruz. Ve sizlerin de katkıları olacaktır. Buna inanıyoruz. Tekrar çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Bizler HDP, Bizler meclise, bizler HDP, bizler meclise.